Evet sevgili Dolunay Organizasyon takipçileri, bugün Polonezköy'de Talya Garden'dayız. Yine güzel bir ortamda, harika bir ortamda sizlerle birlikteyiz. Kadir Alp ve Ahmet Çınar'ın sünnet merasimini bugün itibariyle inşallah gerçekleştirmiş olacağız. Tabii Dolunay Organizasyon olarak yıllardır yaklaşık 16-17 yıldır sizlere hizmet vermeye devam ediyoruz. Ve güzel bir günde Polonezköy'de, Beykoz Polonezköy'de sevgili yavrularımızın, şehzadelerimizin sünnet merasimini gerçekleştireceğiz. Tabii Kur'an-ı Kerim tilaveti, günün önemine dair sohbetleri ve bununla birlikte semazen gruplarımızla ve yine ilahi gruplarımızla bugün de yine güzel bir organizasyonu sizlerle paylaşmış olacağız. Evet, sizler de sünnet organizasyonları için bizi arayarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Muhteşem bir ortam, güzel bir hava ve güzel bir organizasyon olacak. Buradan herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Dolunay Organizasyon olarak hayal ettiğiniz organizasyonlar için sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Bizleri takip etmeye devam edin.